Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 28 Ağustos 2023 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yoğun enerji altında olarak güne giriyorsunuz. Kişisel arzularınızın ve isteklerinizi genel olarak karşılık bulabileceği bir süreçten geçmektesiniz. Şartların istediğiniz gibi şekillenme ihtimali var. Biraz dalgalı geçen son günlerin ardından ilk iş gününde motivasyonunun ve enerjinin yüksek olduğu bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yerinde önemli projelerde etkin rol oynayabilir, adından söz ettirebilirsin. Fakat özel hayatında yaşanan ve bünyesinde geçmişten izler taşıyan olayların iş hayatını etkilemesine izin vermemelisin. Sana tavsiyem, geçmişte yaşanan olayları geçmişte bırakman ve bu durumların güncel hayatını ve başarılarını etkilemesine izin vermemen olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal yaklaşımlar ortaya koyma ihtimaliniz var. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece mutluluğa ulaşmanız çok da zor olmayacak. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olumsuzlukları kısa zaman içerisinde sonlandırmaya çalışın. Hata yapmadığınız sürece pek fazla engellenmiş hissetmeyeceksiniz. Adım adım ilerlemeye çalışın. Bugün, mesleki gelirler konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatları net olarak değerlendirmeye çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda daha kontrollü olmaya çalışın. Beklentilerinizin karşılık bulabileceği bu süreci en iyi şekilde değerlendirme şansınız da bulunuyor. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Bugün, kendini fazlasıyla yaratıcı hissettiğin bir gün olabilir. Özellikle ilgi duyduğun alanlarda yapacağın başarılı analizler, içerisinde bulunduğun sosyal çevrede seni bir adım öne çıkaracak gibi duruyor. Bu sayede uzun zamandır ilgi duyduğun insanlarla da daha yakın ve romantik iletişimlere girmen mümkün. Sana tavsiyem, olayları akışına bırakıp anın tadını çıkarman olacaktır. Sorumluluklarını biraz ertelemekten zarar gelmeyeceğinden emin olabilirsin. Boğa burcu, aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha keyifli ve huzurlu hissedeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabilecek olmanız da önemli. İlişkinizin gidişatı memnuniyet verici olmaya başlıyor. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalarınızın karşılığını almakta zorlanmayacaksınız. Etkin adımlar atabileceğiniz bu süreci en iyi şekilde değerlendirmelisiniz. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Gelir ve gider arasındaki dengeyi tam olarak korumayı başaramayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi çok daha rahat ifade etme şansınız var. Değişim gösteren koşullara uygunluk göstermek için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlar zorlayıcı olsa da üstesinden gelme şansına sahipsiniz. Bugün özellikle aile içi konularda fikirlerin ve önerilerinle olaylara şekil verebilirsin. Bu durum her ne kadar kendini baskı altında hissetmene neden olsa da, mantıklı ve sistematik bir düşünme yöntemiyle en doğru ve adaletli kararları alman mümkün. Sana tavsiyem, kendine ve fikirlerine güvenmen olacaktır. Öte yandan yakın çevrendeki insanlardan da içerisinde bulunduğun durumla ilgili fikir alabilir, olaylara farklı bakış açıları getirebilirsin. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Ufak tefek sorunlara takılı kalmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini unutmayın. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Beklentilerinizin genel olarak karşılık bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha dengeli olmalısınız. İhtiyaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kişisel huzurunuz için gerekli olan her ne varsa onu yapmaya çalışacaksınız. Koşullara uygun adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmayın. Sınırların yeniden belirleyici olabileceği bir dönemdesiniz. Kendini grup çalışmalarına oldukça yatkın hissettiğin bir gün seni bekliyor. Özellikle kişisel hayatında arkadaşların veya aile bireyleriyle katılacağın aktivitelerde fazlasıyla ön plana çıkabilirsin. Uyumlu ve planlı yönlerinin ön planda olacağı bugün de, iş yaşamına dair başarılara imza atman da mümkün. Fakat geçmişinden gelen romantik ilişkilerin hayatını alt üst etmesine izin vermemelisin. Sana tavsiyem, geçmişe değil geleceğe odaklanman olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi geriye çekmek isteyebilirsiniz. Birlikteliğinizi sorgulama içerisine giriyorsunuz. Hatalı adımlar atmamaya çalışın. Yengeç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda kendinizi net olarak ifade etmelisiniz. Üzerinizdeki sorumluluklar çok fazla. Zorlansanız da üstesinden gelmeniz gerekiyor. Bugün, finansal amaçlarınızın dışına çıkmayın. Önceliğiniz yapılması gereken ödemeleriniz olmalı. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizdeki insanlarla paylaşım içerisine girmekten kaçınmayacaksınız. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçtesiniz. Karşılaşacak olduğunuz sorunları ve sıkıntıları da çözüme kavuşturma şansınız bir hayli fazla. Her şey daha iyiye gidebilir. Biraz ben merkezli davranabileceğin bir gün seni bekliyor. İçerisinde bulunduğun durumlarda ve olaylarda kendini fazlasıyla düşündüğünü hissediyor olabilirsin. Ama sana tavsiyem, bu yönünü törpülemen yönünde olacaktır. Aksi takdirde çevrendeki insanlarla ilişkilerinin bozulması mümkün. Sana tavsiyem, karşılaştığın sorunlara veya içerisinde bulunduğun çalışmalarda grup çalışmasını ön plana koyarak uyumlu davranman olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmanız gerekiyor. İlişkinizde sizi memnun etmeyen her ne varsa, onu birlikte olduğunuz kişiyle konuşarak çözümlemeye çalışın. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha sabırlı olmaya çalışın. Etkin adımlar atmak için uygun zamandasınız. Her şeyin istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Genel olarak istediklerinize ulaşmak şansınız var ancak bunun için biraz daha beklemelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ifade etme noktasında biraz daha sabırlı olun. Etrafınızdaki insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmak isteyeceksiniz ancak bunun şu an için pek de mümkün olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir süreçte olduğunuzu da unutmayın. Girişimci yönünün son derece ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Bu sayede özellikle iş yaşamında ön plana çıkabilirsin. Hali hazırda süren çalışmalarda ve projelerde ortaya koyacağın kararlı ve mantıklı tavırlar, karşı taraflar ile olan anlaşmaların fazlasıyla yol kazanmasına yardımcı olacaktır. Öte yandan aynı girişimci ruhun özel hayatında da kendini hissettirebilir. Çevrendeki insanlarla maddi ortaklıklar kurmak için ilk adımı atman mümkün. Başak Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha karmaşık adımlar atmaya yatkınsınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bakış açınızdaki değişimden doğru anlamda yarar sağlamayı başaracaksınız. Her türlü soruna ve sıkıntıya hazırlıklı olmanız gerekmekte. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizde bulunan insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışacaksınız. Kimseyle sorun yaşamak istemiyorsunuz. Daha iyimser yaklaşımlar ortaya koyabileceğiniz bugünden en doğru şekilde yarar sağlama şansınız da var. Koşulları tamamen lehinize çevirmeniz gerekmekte. Kendini yoğun duygular içinde hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu nedenle sana tavsiyem, gün içerisinde çevrendeki insanlarla fazla derin konuşmalar içerisine girmemen olacaktır. Aksi takdirde kendini bu sohbetlerden fazlasıyla etkilenmiş olarak bulabilirsin. Bunun yerine yalnız kalarak gerçekleştireceğin kişisel aktiviteler, kafanı toplamanda ve seni üzebilecek iletişimlerden uzak durmanda oldukça yardımcı olacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı olmaya çalışın. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki anlaşmazlığın da son bulmasını sağlamalısınız. Genel olarak her şey daha iyiye gidebilir. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan zorluk yaşanacak olsa da istediklerinize ulaşma şansınız var. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçtesiniz. Kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. Bugün, maddi fırsatlar açısından kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Her türlü olumsuzluğun son bulabileceği bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün biraz daha geri planda kalmak isteyeceksiniz. Var olan sorunların ve sıkıntıların bu süreçte son bulacak olması sizi fazlasıyla rahatlatacaktır. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya devam etmeli ve ona göre adımlar atmalısınız. Her şey daha iyiye gidebilir. Uzun zamandır aklını kurcalayan kişisel hayatına dair konuları çözmek adına ilk adımları atabileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle yakın çevrenden olan insanlarla aranı düzeltmek adına yapacağın girişimlerden çekinmemelisin. Sana tavsiyem, cesur davranman ve hayatında aklına takılan sorunları çözerek ilerlemen olacaktır. Bu sayede geleceğe emin adımlarla ilerleyebilirsin. Öte yandan karşı tarafında seni anlayışla karşılayacağına emin olabilirsin. Akrep Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki sorunları oturup konuşmak ve çözümlemek isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha karmaşık olabilir. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece aslında pek fazla sorun da yaşanmayacak. Her şey daha iyiye gidebilir. Bugün, amaçlarınıza uygun harcamalar yapmaya çalışın. Daha dengeli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkiler açısından daha olumlu enerjiler alıyorsunuz. Tam olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçtesiniz. İçinde bulunduğunuz şartlara uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. Kendini içerisinde bulunduğun durumlarda ve projelerde biraz geri plana atmak isteyebileceğin bir gün seni bekliyor. Aksi takdirde çevrendeki insanlar tarafından yanlış anlaşılabilirsin. Bu durumda kendine olan güvenini kaybetmene neden olacaktır. Sana tavsiyem iletişim açısından zayıf olduğun böyle bir günde kendine vakit ayırman ve kişisel aktiviteler gerçekleştirmen olacaktır. Bu sayede kafanı dinleyebilir ve kendini ilerideki günlere hazırlayabilirsin. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmayı başardığınız sürece sorun yaşanmayacak. Yay burcu, kariyer yorumu. Bugün, mesleğinizle ilgili yeni gelişmeler gündeminizi meşgul edebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece pek fazla sorun yaşanmayacak. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, maddi anlamda daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Finansal olarak ön planda olabileceğiniz bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda var olan sert etkiler yavaş yavaş çözüme kavuşmaya başlayacak. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Şartlara uygun hareket etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Hata yapmamaya özen gösterin. Kurduğun ikili ilişkilerde baskın rol oynayacağın bir gün seni bekliyor. Bu durum ilk etapta çevren tarafından her ne kadar normal karşılansa da, bu tavrının uzun süre devam etmesi sert tepkilerle karşılaşmana neden olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, çevrendeki insanlarla iletişime girerken özenli ve dikkatli olman olacaktır. Bu sayede hem insanlarla ilişkilerini bozmaz, hem de sonrasında doğabilecek problemleri öncesinden engellemiş olursun. Fakat kendinden de taviz vermemen gerektiğini hatırlatırım. İkili iletişimlerinde doğru dengeyi yakalayacağına emin olabilirsin.
Oğlak Burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki olumsuzlukların sizi zorlama ihtimali var. Dengeler karmaşık olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Genel olarak her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Oğlak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalamaya devam edecek ve hiçbir şeyin sizi engellemesine de müsaade etmeyeceksiniz. Koşulları tamamen lehinize çevirebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren konularda daha dengeli olmaya çalışın. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ikili ilişkilerde son zamanlarda var olan sorunların yavaş yavaş son bulma ihtimali var. Kendinizi çok daha rahat hissetmeye başlayacaksınız. İletişim açısından var olan sorunları kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmayı başaracak olmanız da önemli. Güzel gelişmeler gündeme gelecek. Profesyonel yaşamında yıldızının parlayacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle ortak projelerde ortaya koyacağın fikirler sayesinde üstlerin tarafından fark edilebilirsin. Bu durum uzun vadede hayat standartlarında bile değişim yaşanmasına neden olacaktır. Fakat bu kadar ön planda olman, seni seven insanlar kadar seni sevmeyen insanlar tarafından da fark edilmene yol açacak. Bu durumda bir takım sorunlarla karşılaşmana neden olabilir. Sana tavsiyem, hakkında konuşulan ve gerçeği yansıtmayan söylentilere kulak asmadan başarılarına başarı katman olacaktır. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki duygularınızı ifade ederken abartıdan kaçınmanız gerekiyor. İlişkinize verdiğiniz değeri daha anlaşılabilir şekilde ifade etmelisiniz. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Çabalarınızın karşılığını alabileceksiniz ancak kendinize biraz daha zaman tanıyın. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıktığınız sürece sorunlar yaşanabilir. Daha etkin adımlar atmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün önceliklerinizi belirleme konusunda pek fazla sorun yaşamayacaksınız. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun, istediğiniz sürece üstesinden gelme şansına da sahipsiniz. Her şey daha iyiye gidebilir. Üzerinde yeni bir haftanın pozitif enerjisini hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Sahip olduğun bu yüksek motivasyon sayesinde hem özel hem de iş hayatında üstlendiğin sorumlulukları hiç zorlanmadan yerine getireceksin. Bu sayede de kendine olan güvenin oldukça artacağa benziyor. Fakat sana tavsiyem, her ne kadar kendini yorulmuyor gibi hissetsen de, bu kadar yüksek bir tempoda kendine vakit ayırmayı unutmaman olacaktır. Aksi takdirde bir anda kendini üstlendiğin işlerden fazlasıyla bunalmış hissetmen mümkün.
Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınıza karşı olan bakış açınızın değişiklik gösterme ihtimali var. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları çözüme kavuşturmayı başardığınız takdirde her şey daha iyiye gidebilir. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, zorlanacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Dengelerin lehinize dönebileceği bu süreci en iyi şekilde değerlendirmeye çalışmalısınız. Bugün, maddi fırsatlar konusunda daha atak olmalısınız. Beklemede kalmak, daha fazla sorunla karşılaşmanıza neden olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.